Brezilya'da bir kadın ölen amcasını bankaya götürerek kredi çekmeye çalıştı.
La mahala. Ölmüş amcasına kredi çektirmişler. Acaba bu olay Türkiye'de olsa nasıl olur?
Taziye için para lazım olacak. Var mı sende?
Yok vallahi.
Babamızın cebine baksana. Kefenin cebi yok sonuçta, götüremeyecek.
İddia kuponu var sadece.
Tutmuş mu bari?
Yok abi, yatmış. Fenerbahçe turu geçer oynamış.
Ulan İsmail Hoca. Gider ayak babamı da yakmışsın.
Keşke yarın ölseymiş.
Niye lan?
Yarın maaş günüydü.
Lan acaba babamın kılığına girip ben mi gidip çeksem maaşını?
Benzemiyoruz ki babamıza. Acaba koluna girip ölmemiş gibi bankaya mı götürsek?
Saçmalama lan, olur mu öyle şey?
Niye olmasın? Ölüler oy kullanıyor. Maaş mı çekemeyecek?
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Tövbe estağfurullah, bismillahirrahmanirrahim. Lan Arif senin için öldü dediler.
Kim o? Nerede o? Lan baba çık artık piyasaya. E, kim dedi onu?
Lan camide selası bile okundu.
Allah Allah.
Ulan niye bu Niğde çökela gibi bembeyaz olmuş?
Güneşe hiç çıkmıyor emmi. O kadar diyoruz çık biraz hava al da çıkmıyor evden.
Akşam okuya geleceğim mi lan Arif?
Gelirim.
Sesine ne oldu lan senin?
Hiç.
Bozalak sen niye adama dublaj yapıyorsun?
Boş ver sen orasını emmi. Bizim acil işimiz var.
Tüh, ne güzel bedava helva yiyecektik.
Niye otobüste gidiyoruz ki? Taksiyle gidelim.
Param var lan.
Selam aleyküm Bremen. beş yüz T L buradan geçer mi? Sana diyorum hey! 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 Lan! Lan adamın kalbi atmıyor lan, yardım edin lan!
Ne oluyor lan?
Ambulansı arayın lan çabuk!
Bırak lan kalp masajı yapmayı.
Lan düşmanı mısınız yoksa? Siz mi öldürdünüz he?
Ne alakası var lan? Babamız o bizim.
Şuradan iki kişi alır mısın?
İyi de siz üç kişisiniz.
Lan adam ölü ölü. Ölüden de mi para alıyorsunuz?
Ölü mü? Niye cenaze arabası yerine minibüsle gidiyorsunuz?
Babamın vasiyetiydi. Ölürsem cenaze arabasıyla değil de minibüsle defnedin beni derdi hep.
Lan bari bir tabuta koysaydınız.
Çok yer kaplar diye katmadık.
Bir kimlik alabilir miyim? Şuraya bir imza atmanız gerekiyor.
Parmak bassa olmaz mı?
Niye?
İmzasını unutmuş da.
O kadarla değil ha. Anlamadığımı mı zannediyorsunuz?
Nereden anladın abi?
Belli olmuyor mu? Hiç utanma yok mu sizde?
Abi kurban olayım bizi şikayet etme.
İstesem de yapamam.
Niye abi?
Benim amca da rahmetli.
E yuh yani. E siz niye gömmediniz?
Maaşı almasına bir hafta kaldı. Ayı doldurmaya çalışıyorum.
He.
Buyurun maaşınız.
Parmağı basayım.
Krediye de başvursaydık.
La maaşını aldığınıza dua edin. Fazla zorlamayın.
Şu yokluğun gözü kör olsun be. Ölülere bile rahat yok.
Buyurun çayınız efendim.
La yeter, gömün şu Nazif'i. Zombiye dönmüş.
İki aylık kredi borcu var. Bitsin gömeceğiz hayırlısıyla.